Okyanusun uçsuz bucaksız, dalgaların altında açığa çıkmayı bekleyen sırlar var ve bu sırların derinliklerinde kaybolmuş trajik bir hikaye gizli. Bu sırlardan biri de Disney yolcu gemisiyle yelken açan genç kadın Rebecca Coriam'ın bir daha asla görülmeyecek şekilde ortadan kaybolmasıdır. Güneşin pırıl pırıl parladığı ve rüzgarın güvertede hafif esintiler estiği denizde sıradan bir gündü. Ancak Rebecca için bu, hayatını sonsuza dek değiştirecek bir gün olacaktı. Mürettebat üyesi olarak görevlerini yerine getirirken, tuhaf bir şey oldu. Arkasında sadece sorular ve şüpheler bırakarak, iz bırakmadan ortadan kayboldu. Okyanusun ortasında nereye gidebilirdi? Serseri bir dalga tarafından mı denize sürüklendi? Kötü bir oyunun kurbanı mı oldu? Yoksa sadece yeni bir hayata başlamaya mı karar verdi? Gerçek bir karanlık olarak kalmaya devam ediyor, cevapsız sorular birçok kişinin kalbini kırdı. Hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı, bizi dönemeçlerle dolu bir yola götürecek olan Rebecca Coriam'ın esrarengiz öyküsünden bahsedeceğim. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. 22 Mart sabahı mürettebat salonunda güvenlik kameraları tarafından bir telefon görüşmesi yaparken yakalandı. Bu telefon görüşmesi, ona bazı duygusal zorluklar yaşatmış gibi görünüyordu. Birkaç saat sonra, iş vardiyasının başlangıcını kaçırdı ve geminin herhangi bir yerinde, Meksika'nın Pasifik kıyısındaki limanda bulunamadı. Onun ortadan kaybolması Disney Cruise Line için ilk kötü olaydı. Coriam, 11 Mart 1987'de İngiltere'nin Chester kentindeki Countess'te doğdu. Anne babası, kız kardeşi Rachel ve iki üvey erkek kardeşiyle birlikte Chester'da büyüdü ve Chester Katolik Lisesi'ni bitirdi. Gençliğinde diğer akrabalarının çalıştığı Chester Hayvanat Bahçesi'nde de çalıştı. Hayvanat bahçesinde büyükanne ve büyükbabası Kevin ve Dolores'in anısına bir bank vardı. Gençliğinde İngiliz ordusu öğrencilerine katıldı ve Plymouth'taki Plymouth Üniversitesi'ne gitti ve burada spor bilimleri okudu.
Daha sonra öğrenciler arasında personel gönüllüsü pozisyonu aldı ve bazı açık hava etkinliklerine katıldı. Liverpool Hope Üniversitesi'nde gençlik çalışmaları üzerine ek çalışmalar aldı ve ardından 4 ay boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nin Maine eyaletindeki Camp America'da spor öğretmenliği yaptı. Haziran 2010'da Disney Cruise iş alımları için görüşme yapmak üzere Londra'ya gitti. İşe alındıktan sonra eğitim için şirketin Florida'daki tema parklarına gitti. Gemilerin kayıtlı olduğu Bahamalara 4 ay süren yolculuktan sonra 2 ay izin için İngiltere'ye geri döndü. İşe döndüğünde Los Angeles limanında bulunan Disney Wonder'daydı. Meksika Rivierası'ndaki tüm uğrak limanlarını ziyaret etti ve Panama Kanalı'ndan geçti. Büyükbabasının öldüğü bu dönemde 2 haftalığına Chester'a döndü. Bu, ailesinin onu gördüğü son seferdi. Aile için acı dolu günler başlamak üzereydi. Bazıları için yolcu gemileri rüya gibi bir tatildir. Limandan limana lüks eğlence gemileri. Ancak bu gemi altında karanlık sırlar var. Rebecca'nın deneyimi tam olarak böyleydi. Disney denildiğinde insanların aklına genellikle neşe, mutluluk ve huzur gibi duygular gelir, belki bu olay birçok insanın düşüncelerini değiştirdi. Rebecca sürekli gemide olduğu için o zamanlar daha popüler olan Skype ve Facebook üzerinden ailesiyle konuşabiliyordu. 21 Mart günü de son mesajını atmıştı. Rebecca'nın gemideki görevi çocuklarla ilgilenmekti. O gün Rebecca vardiyasına gelmeyince endişelenen arkadaşları onu aradılar ama Rebecca ortadan yok olmuştu. O zaman düşünülen şey Rebecca'nın denize düşmüş olabileceğiydi. Okyanus arandı ama Rebecca ile ilgili hiçbir iz ortaya çıkmadı. Baba Mike Disney'in olayı kapatmaya çalıştığını düşünüyordu. Aile geminin kaptanıyla konuştuğunda Disney ile ilgili şüpheler daha da artmaya başladı. Çünkü geminin kaptanı Rebecca'nın 5. güverteden düşmüş olabileceğini düşündüğünü söylemişti. Ancak o güvertede çok yüksek bir duvar vardı, oradan düşmesi imkansızdı. Rebecca'nın kaybolmasıyla ilgili tek delil güvenlik kamerası görüntüleriydi. Bu görüntülerde Rebecca duygusal bir telefon görüşmesi yapıyordu. Aile görüntülerin kırpıldığını iddia etti. Çünkü güvenlik kameralarında mutlaka olması gereken saat, tarih ve konum bilgisi bu görüntülerde yoktu.
Polisler Rebecca'nın kıyafetlerinin ona bol geldiğini fark etmişlerdi ve bu onun kıyafeti değildi. Ayrıca Rebecca hiç normal hareketler sergilemiyordu. Disney 5 numaralı güvertede Rebecca'nın terliklerini bulduğunu açıkladı, ancak aile Rebecca'nın böyle terlikler giymediğini, onun tarzı olmadığını, Disney'in bu olayın üstünü kapatmaya çalıştığını açıkladı. Rebecca'nın ailesine göre geminin her yerinde güvenlik kameraları vardı, nasıl sadece tek bir kamerada Rebecca'nın görüntüsü olabilirdi? Rebecca'nın ortadan kaybolmasından yaklaşık bir ay sonra, bankası olağandışı faaliyetler hakkında ailesiyle temasa geçti. Rebecca'nın kredi kartı kullanıldı ve hala hayatta olabileceğine dair bir umut kıvılcımı oluştu. Ancak bunun altı da boş kaldı, gerekli bilgi sağlanamadı. Rebecca'nın ortadan kaybolmasından bir yıl sonra, Rebecca'nın babası, Rebecca'yı İtalya'nın Venedik kentinde koyu saçlı bir adamla gördüğünü iddia eden bir kadından bir e-posta aldı. Bu kadın onun Rebecca olduğundan %85 emin olduğunu söyledi. Fotoğraflarını ailenin web sitesinde görmek kafasını karıştırmıştı ve onlara haber vermek için onlarla iletişime geçmek istedi. Rebecca'nın gemideki eşyalarının yanında pasaportu yoktu, bu yüzden oraya nasıl gitmiş olabileceğinden emin değillerdi. İtalya'da soruşturma yapıldı ama Rebecca bulunamadı. Rebecca'nın ebeveynleri sonunda özel dedektifler tuttular ve herhangi bir intihar kanıtı bulamadıklarını ve cinayet ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylediler. Müfettişler ayrıca ebeveynlerine verilen parmak arası terlikleri de analiz ettiler ve bunların Rebecca'ya ait olmadığı sonucuna vardılar. Supt Paul Orlean notları arasında Rebecca'nın ölmeden önce üçlü ilişki içinde olduğuna dair bilgiler vardı. Tracy Medley ve Deven Hide'ydi. Rebecca ölmeden bir gece önce Tracy'ye intihar etmek istediğini ama yapamadığını dile getirmişti. Ekim 2011'de Guardian gazetecisi Jon Ronson, Coriam'ın gizli bir tür soruşturması yapma onayını aldı. Bir yolcu gibi rol yaparak araştırmalar için Wonder gemisine bir bilet aldı ve Rebecca kaybolduğunda gittiği rotayı izledi. Rebecca'nın kaybolduğu sırada gemide bulunan mürettebat üyelerine gizlice sorular sordu. Bu mürettebat üyeleri isimlerinin gizli kalmasını istedi. 2015 yılında soruşturmayı koordine eden Chester Milletvekili Chris Matheson cinayet ihtimalinin olduğuna inanıyordu. Olaylar tecavüz veya cinsel saldırı iddialarıyla destekleniyor ve bir suçun işlendiğini gösteren yeterli kanıtların olduğuna inandığını söyledi. Araştırmaya bugün halen devam ediliyor. Ancak bugüne kadar Disney Cruise hala Rebecca'nın denize düştüğünü iddia ediyor.
Yaşıyor mu, yoksa hayatını mı kaybetti, bilmiyoruz. Belki bir cinayete kurban gitmişti veya kendi canına kıymış olabilir. Belki de bir yerlerde gizleniyor, belki de bir yerlerden kendisiyle ilgili bu haberleri izliyor. Geriye sadece acılı ailesi kaldı ve onu ne olursa olsun aramaktalar. Evet arkadaşlar, bir davanın daha sonuna geldik. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki dava videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.